Dünden geliyorum ben. Heybem çok dolu şunla bununla. Ve nedense hiç geçinemedik mutlulukla. Gülmek diyorum, gülmek. Sizin baktığınız aynalarda yüzünüze yakışan. Nasıl bir eylemdir bilmem ama daha çocukluk yıllarında en son siyah beyaz okul önlüklü ve yırtık ayakkabılı bir fotoğraf karesinde gülmüştüm galiba.
ننوشیده از جام چشم تو مستم، خمار است میخانه من چه کردی، چه کردی؟
Ne zaman ki sokakta oynarken hava kararınca müstakil ve iki katlı evimizin penceresinden "Hadi oğlum akşam oldu eve gel" diye bir anne sesi kesilince işte o gün bugündür bir anne şefkatine yüzüm düştü. Ve işte ta o zamanlar ahşap çerçeveli bir pencerede bırakmıştım ben gülüşlerimi.
مرا خسته کردی و خود خسته رفتی، سفر کرده با خانه من چه کردی، چه کردی؟
Dedim ya, heybem çok dolu. Kayıp zamanların zanlısına çıkmış adım. Hayatın soruşturmasında kafa kağıdım çok karışık. Bir yanım Ömercik, bir yanım Sadri Alışık. Alışkın olmadığım bir sevginin zenginliğini yazlık sinemalardaki o siyah beyaz perdenin ışıklarında bırakıp yoksul mahallelerin dününden geliyorum ben.
مرا خسته کردی و خود خسته رفتی، سفر کرده با خانه من چه کردی؟ چه کردی؟
Öncem ile sonram arasında kim bilir kaç devrimlerin seceresini tuttum. Yani bir yanım küçücük bir adam, bir yanım erken yaşlanmış bir çocuktum. İki rüya arasında henüz saçı bile okşanmayan, bazen 7 yaşında lastik çizmelerin içine sığmayan, dünyaya meydan okuyan sübyan bir cahildim. Bazen 3-5 misketimle 41 kere toprağa yapışan yaşımdan utanmayan kocaman bir ırgat.
مرا خسته کردی و خسته رفتی. سفر کرده با خانه من چه کردی؟ چه کردی؟
İşte gel de gül bunca şeylere. Sahi sizlerin yaşadığı mutlulukların satıldığı bir yer mi var yoksa? Hani benim geldiğim dünde yoktu da. Yanlış anlamayın. Dünden geliyorum. 40 kervan yükü kadar yorgunluğumun kefaretinde. Daha fazla ezilmeden bir gamzenin çukurunda unuttuğum bin tebessüm var ya, işte şu yükümü merete atsam diyorum. Dedim ya, dünden geliyorum ben. Dünden.